Evet, önce prefabrik duvarları götürmeye çalışalım. Çok da kenara köşeye vurmadan. Gel bakalım. Bunu mesela bir oturtalım şöyle. Herhalde buraya olur. Gayet güzel oldu. Bu yere mi sürtüyor? Heh. Gelelim. Buradan bunlar kiriş miydi, tahta mıydı? Hangisiydi hatırlamıyorum şu an ama. Biraz daha kaldır. Hop. Şurada biraz şeyleri, döşemeleri düzenledim, üst üste koydum da bunları koymamıştım daha. Ee, umarım koyabilirim. Gel bakalım, gel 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 gel. Şöyle çok gitmişiz. Biraz daha gel. Ee, biraz al şöyle. Çok hassas bir iş. Ee, gerçekten çok hassas bir iş. Çok konsantreyim o yüzden.